Muğla İtfaiyesi başı dara düşenlerin, zor durumda kalanların her zaman yanındadır. Ülkemizin her köşesinde bayrağın dalgalandığı her metrekarede görev yapmaktadır. O yüzden sizlerle gerçekten gurur duyuyoruz arkadaşlar. Bize de düşen bu görevde sizlerin işini kolaylaştırmaktır. Sizlerin önünü açmaktır. Daha etkin müdahale etmenizi sağlayacak bilgiyle, araçla, gereçle, teçhizatla, ekipmanla sizleri donatmaktır. Çok önemli bir revizyon yapıyoruz. En kısa zamanda inşallah Muğla İtfaiyemizin hizmetine daha mobil, daha atak araçları kazandırmış olacağız. üç yüz on bir yıllık Ulu Çınar'ın bu anma gününde hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Sağ olun, var olun.